Küçük yaşta anne ve babasını kaybeden Feride, teyzesinin yanında kuzenleri Kamran ve Necmiye ile birlikte büyür. Okulda ağaçlara tırmandığı, yerinde duramadığı için arkadaşları ona Çalıkuşu adını takar. Yıllar geçer, Feride büyür, güzeller güzeli bir genç kız olur. Kuzeni Kamran'a olan çocukluk aşkı zamanla derin bir sevgiye dönüşür. İkisi nişanlanırlar ve Feride mutluluktan adeta havalara uçar. Ancak düğünlerine sayılı günler kala aldığı isimsiz bir mektupla dünyası başına yıkılır. Mektupta Kamran'ın Avrupa'dayken Münevver adında hasta bir kadınla ilişkisi olduğu ve ona evlenme sözü verdiği yazılıdır. Bu ihaneti kaldıramayan gururlu Feride kimseye bir şey söylemeden düğünden hemen önce İstanbul'u terk eder. Artık onun için yeni bir hayat başlamıştır. Anadolu'da öğretmenlik. Zeyniler köyünde başlayan bu zorlu serüven onun için tam bir hayat mücadelesine dönüşür. Yoksulluk, cahillik ve dedikodularla savaşır. Gittiği her yerde güzelliği başına dert açar, iftiralara uğrar. Ama o idealist bir öğretmen olarak çocukları aydınlatmaktan asla vazgeçmez. Bu süreçte karşısına Doktor Hayrullah Bey çıkar. Yaşlı ve babacan bir adam olan Hayrullah Bey, Feride'ye kol kanat gerer, onu kızı gibi korur. Feride onunla kağıt üzerinde bir evlilik yapar ve bu evlilik ona biraz olsun huzur verir. Ancak Hayrullah Bey, Feride'nin Kamran'a olan aşkının hiç bitmediğini bilmektedir. Ölmeden önce Feride'ye bir paket bırakır ve öldükten sonra Kamran'a vermesini vasiyet eder. Hayrullah Bey'in vefatının ardından Feride vasiyeti yerine getirmek için İstanbul'a döner. Kamran'a paketi uzatır. Paketin içinden Feride'nin Anadolu'da tuttuğu günlükler çıkar. Hayrullah Bey her şeyi günlüğe not etmiştir. Günlükleri okuyan Kamran, Feride'nin çektiği acıları, yaşadığı zorlukları ve kendisine olan bitmeyen aşkını öğrenir. Pişmanlıkla dolu olan Kamran, Feride'ye olan aşkını itiraf eder ve ondan bir şans daha ister. Aşk gurura galip gelir ve yıllar sonra Çalıkuşu ait olduğu yuvaya geri döner. Bu unutulmaz hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.